Slime'lar arkadaşlar. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Orphans Roleplay'deyiz. Yanımda işte
Arda.
Arda var, Ardullah var arkadaşlar. Ardullah sağ olsun bize bu ekipmanları salladı. Arda her şey tamam da. Oğlum şunu nereden buldun lan?
Ne abi?
Bunu nereden buldun oğlum?
Onu şey bu Bulgaristan'dan ihracat falan ediyoruz biz bunları. Malları falan.
Tamam.
Onlar bize kargoyla falan da geliyor abi.
Arda dedi ki bizim serverda dedi kaçakçı olalım dedi. Ne kaçakçısı dedim? İnsan kaçakçısı dedi. Dedim tım. Hani bir tane adam vardı Suriye sınırından adam kaçırıyordu. Kendini ifşa etti. Sonra <laughs> tutuklandı falan. Biz onun gibi olmayacağız. Biz direkt adamımızı kaçıracağız. Gerekli mercalara götüreceğiz arkadaşlar. Şimdi videoya geçmeden önce Arda ne yapıyoruz?
Like atıyoruz.
Evet.
3000 like gelirse sevinirim. Çok sevinirim. Yalarım sizi.
Tamam. Arabanın plakası niye Deat Arda?
Hayda. Ya başlarım böyle işe ya.
Gel bin gel.
Bizim şunu grupta koymayacaktım işte. Başlarım böyle işe.
Sikişimoz yapacaktım plakayı. Şimdi Arda biz nereye gidecektik? Mafya bölgesi mi dedin? Ne dedin?
Vallahi ilk önce mafya bölgesinde adamla konuş. Autist diye bir adamla.
Tamam gidelim. Düz mü? Doğru mu gidiyoruz?
Buradan sağ abi.
Tamam. Evet.
Ha, kapı orada. Buradan da sağ abi.
Tamam. Kapı bu mu?
Aynen.
Oğlum mafya bölgesinde Türk bayrağı var ha.
<laughs> Orayı ben kıracaktım da.
Bu ne oğlum?
Dayı biraz sıkıntılıya benziyor abi.
Selamünaleyküm. Reis biz seninle mi konuştuk? Evet.
Abi bu adamın var ya. Biraz içim ürperdi bu adama karşı.
Oğlum kapı çok şekil ya baksana.
Osmanlı çağı mübarek.
Ha kapı bir açılıyor Kanuni Sultan Süleyman geliyormuş gibi valla.
<laughs> Şalvarları ya falan.
Gel gel. Oğlum roket atarla geldik. İnşallah terslemez adam bizi.
Adam da bonus kafa falan da olsa tam tehlikeli.
Oha mekan iyiymiş ha. Dur lan şurada araklanacak yemek var mı?
La.
Yok. Ha, acıktın mı? Karnın aç mı? Benim aç biraz. Al muz ye.
Oo, mus.
Şimdi öncelikle merhaba. Biz iş ilanı için gelmiştik. Discord gazetesine bir ilan vermişsiniz. Adam kaçakçısı arıyoruz diye.
Aynen.
Biz arkadaşımla beraber işi talip olmaya geldik. İşe talip olmaya geldik.
RPG ile mi?
Ha yok yok, bu şaka ya. Bu şaka amaçlı taşıyorum yanımda bunu.
Ha, adamları patlatarak şaka yapıyor. Anladım. Ha, okey. Aynen.
Şöyle bizim ekipmanlarımız bunlar.
Anladım.
Evet, şimdi size nasıl bir adam lazım?
Şimdi bize böyle iri yarı bir adam lazım. Denek.
Ne yapacaksınız peki bu adamları?
Denek yapacağız.
Hmm. Şimdi arkanızdaki kağıtlarda bir şey yazıyor herhalde. Şurada bir şey yazıyor şunda. Şunda ne yazıyor?
<laughs> Onu boş verin.
Ha.
Adamın silahı var ya, üf. Yakıyor.
Aa, şurada çok kötü bir şey yazıyor ya beyefendi. Bunu silin ya bunu. Bakar mısınız? Şurada, şunda, şunda, şunda.
<laughs>
Haydi.
Ben kırayım onu bir dakika.
Bakın. Şuna bakın şuna.
Porno...
Tamam.
Ne? Pornova virüsü mü?
Porno virüsü oluşturdukları için aranıyorlar. Mafya babası Otus. Mafya babası Otus. Porno virüsü ne oğlum?
Vallahi ilk defa duyuyorum.
Şimdi beyefendi ödemeyi nasıl yapıyoruz? Kaç bin TL veriyorsunuz kişi başına?
Kişi başı 50.000 TL. Uygun mu?
Oha.
Of.
Oğlum bütün sunucuyu kaçırak.
Çüş. <laughs> Vallahi.
Tamamdır. Biz sizden bir şey isteyeceğiz. Arabamıza bir benzin atarsanız biz bir işimize gidelim.
Tamam. Şurada bir yerde vardı. Bekleyin burada.
Oğlum.
Adam var ya taşşaklıya benziyor.
Yemek varsa al la şuradan. Var mı yemek memek bir şey?
Cimriler şeyin içine de koy. Dolabı kilitli. Yukarıda bir şey var mı?
Yok bir şey yok, bulamadım. Adam gibi bir şey bulamadım.
Burada da bir şey yok. Laptop parçası mı yesek ya? Aa, bende MR varmış. Mermi at.
Buyurun.
Aha.
Sağ olun.
Sağ olun.
Oo, adam yolluk da verdi vallahi, hadi gidelim.
Çüş. Vallahi.
Şimdi biz burada mı buluşuyoruz tekrar? Nerede buluşuyoruz?
Bulgaristan'da buluşalım. Orada bekliyor olacağım.
Tamamdır. Tamamdır. Şimdi kardeşim senden bir şey isteyeceğim. Bana 7 tane klot lazım. Nasıl yapacağız onu? Aç bakayım kapıyı.
Edit bulut.
Dur bakalım envanterde dönüştürecek bir şeyler var mı?
Vallahi
Ah, ben bunu dönüştürdüm.
ben de bakıyorum.
Bunu da dönüştürdüm. Dönüştürdüm. Galiba ben buldum.
Oo, 6 tane kulut var bende.
Kulut ne lan? Kulot.
Kulut.
Ver bakayım. Tamam kardeşim. Allah kör oldum amına. Dur. Heh, adamı bunun kafasına bunu vereceğiz. O yüzden.
Doğru.
Masa Bey.
Efendim.
Ne? Bunlar lan?
Bunu kaçırdığınız adama verin. Bir süre uyuşuk kalacak.
Tamamdır. Verin onu siz.
Tamamdır.
Yedi gerizekalı.
<laughs>
Ne oluyor lan içeride? İçeriye bak oğlum.
İçerisi taşaklı bir yere benziyor. Yalnız hala şu Türk bayrağını anlayamadım.
Evet, kapıyı açabilir misiniz?
Kaç oldu?
Geliyorum.
Gel gel.
Ağzınızdaki sıkıntı.
Yani burada şey falan da yok, benzin yeri. Ben de çünkü bayağı benzin
Gel gel, bindin mi?
bindim bindim.
Şimdi adam arayacağız seninle. Konya'da var mıdır?
Konya'da bir otoparkta var. Bir de olsa olsa Sakarya'da vardır. Çünkü onlar çok işlek yerler. İstanbul bu sıra pek çekmiyor ya.
Tamam, adam görürsen söyle hemen.
Buradan sağ abi. Ha, ileriden.
Aa, helikopter var lan. Helikopter çalışıyor mu? Aha.
Aha.
Dur dur.
Dayı. Dayı.
Gel gel, bin bin.
Dayı 5 dakika bir dursana.
Efendim.
Bir şey soracağım. Biz bir parfüm deneyi yapıyorduk.
Buyurun. Hı?
Bu parfümlerimiz güzeldir. Arkadaşın kendisi de polis.
Hı? Hı?
Biz bir ilaç vardır ya, ilaç böyle güzel, saçlarınız böyle tüm kızlar peşinizden koşacak böyle.
Evet, sıçtın.
Ha bira. Ha bira diyorsun sen.
Sıvıyorsun sen.
Olur.
Çekil çekil şuradan, çekil. Beyefendi, ben Emniyet Genel Müdürlüğü'nden geliyorum. Yanımdaki arkadaş seksi ve sarışın erkeklere güzel kokmaları için bir parfüm dağıtıyor bedava, demo versiyonu.
Hı?
Şimdi ben size vereyim onu. Siz bir tadın.
Ha rakı gibi bir şey mi? Tamam olur.
Bak bakayım şuna.
Ha bak rakı dur şunu şuraya koyayım da dur. Şunun içine karıştırayım da. Ha.
Hı hı, karıştır.
Ha. İçeyim bakayım nasılmış. Oh güzel.
Nasıl?
<laughs>
Adamın beyni bozuldu. Alıyor muyuz?
Nasıl, beğendin mi? Bir kalkar mısınız beyefendi? Bir kalkar mısınız ayağa?
<coughs> Neden bu yanıyor gözlerim?
Kalk kalk. Kalk kalk ayağa kalk. Bir elleri kaldır bir.
Ne oluyor? Zaten gözlerim bulanık.
Kardeşim sen uyuşturucu madde kullanmaya utanmıyor musun? Ha?
Amirim en son ben rakı içiyordum ya.
Yok kardeşim.
Lan ne oluyor lan bana?
Türk Ceza Kanunu'nun 3152.
Lan bir şey oldu, bir şey oldu, yardım edin.
kanununa dayanarak seni tutukluyorum. Yürü. Takip et bizi.
Abi o araba dolu. Ben şu arabayla götüreyim adamı.
Dur oğlum dur.
Lan karnım guruldu, ne verdiniz lan?
Gel gel. Niye açamıyorum lan ben bunun arabasını? Oha, nasıl yaptın oğlum onu?
Aracımı bari almayın.
<laughs> Abi çaktırmadan <laughs> inip çıkma.
Evet gel bakalım.
Dur bir dakika şuranın.
Abi araç gitti ha. Ben takibe geliyorum.
Sen de gel. Tamam, takip et beni. 50K'mız hazır. Nereye gidecektik?
O araçta daha kişilik var mı abi? Diğer kişi.
Amirim yapmayın.
Var var.
Amirim yapmayın. Amirim daha çocuğum var bak.
Oo iyi.
Şimdi
Şu arabayı da satarız abi.
8 tane çocuğum var.
Dur gelin.
Bulgaristan'a mı gidiyorduk şimdi? Nereye gidiyorduk?
16 tane çocuğum var.
Aynen.
16 tane çocuğum var.
Burgaz mı dedi adam, neresi dedi.
Birisi 4 yaşında, birisi 6 yaşında, birisi 10 yaşında, birisi 12 yaşında, birisi 18 yaşında, birisi 24 yaşında, birisi 39 yaşında, birisi 48 yaşında, birisi 14 yaşında.
Müzik açma lan. Oğlum buna ne verdiysek bu delirdi AQ. Lan sus lan.
<laughs> Dayı ne diyor ya?
Dur şu gittiğimiz yönü görmesin de şunun.
Amirim yapmayın bak, 14 tane çocuğum var.
İn in. İn in aşağı in bakayım, aşağı in.
Ya polis merkezine gitmiyor muyduk?
Geri geliyorum.
Şunu bir tak bakayım.
Ellerim bağlı.
Kaldır elleri.
Lan.
Kaldır elleri.
Doğru kaldırıyor muyum?
Şimdi dön. Dön arkana doğru. Heh, bin arabaya. Bin arabaya. Arabaya arabaya. Nereye gidiyorsun? Önünde önünde bak. Haydi al şimdi şunu bindir ya.
Dayı arka arka. Tamam dur dur dur. Dümdüz.
Al.
Bin bin aracı. Araca bin aracı.
Oğlum araba önünde.
Ama
Araba önünde, F tuşuna bas. F tuşuna bas. F tuşuna bas.
araç kilitli abi.
Kapalı gitti gitti.
Ha.
Açamıyorum ha.
Çevirme mevirme yoktur değil mi abi?
Bilmiyorum.
Takılmayalım.
Nereye gidiyoruz ya?
Karıya.
Araçlar da güzelmiş ha.
Oğlum şu spawn'dakini de mi alsak? Dur dur. Sen
Allah.
dur geldim geldim dur. Bekle. Allah'tan spawn'da öldüm ha.
Allah. Ben şu adama bakıyorum
Abi.
Buradayım lan.
abi.
İnme oğlum inme.
Gel boş ver.
Aşağı inme.
İndim.
Bin lan araca. Bin lan.
Bindim.
Aldım mı abi?
Topluyorum kardeşim ben. Şu adamı da alalım ya. Cıbılı da alalım.
O paralar var, hissedebiliyorum.
Tam orayı da ben alayım abi
Alabiliyorum.
Tamam git al git al hemen.
onu da. Adamın bir dükkanı vardı, oraya bir gideyim. İlaç sende mi abi?
İlacı ben verdim de bir tane verdi ya.
Ben nereye gidiyorum ya?
Hayda, dipçikle vuracağız o zaman.
Ya beni amirim beni nereye götürdünüz ya?
Kardeşim seni bekle, karaya götürüyor seni.
Amirim
Ha iyi o zaman.
sen bekle abi orada ben.
Bekliyorum.
Allah kahretsin.
Nereye gitti o adam ya?
İnince haber ver.
Çıplaktı, buradaydı, spawn'daydı.
Açın gözlerini de vuralım.
Çıktı mı? Oyundan mı çıktı? Çıktı herhalde. Neyse gel gel. Sakarya'da galericimiz açılmıştır diyor bak.
Çıktı mı o? O adamı da alırız abi.
Hadi ama ya.
Bekle, Sakarya'ya dönüyorum ben.
Bursa'da değil miydi ya? Ben Konya'daydım. 300 kilometre fark vardı ya.
Gel Sakarya'ya.
Ya siz beni kaçırıyor musunuz mu?
Gel Sakarya'ya.
Paraya mı getiriyorsunuz? Ne yaptınız beni değil?
Oo. Bir saniye abi. Adam burada. Adam deli.
Ha tamam götürüyorsunuz. Hissettim. Tamam nice. Üf, kokusunu almaya başladım. Kokusunu aldım.
Kaldır. Gel. Gel takip et. Diğerini de aldım.
Götür arabaya bindir.
Oo.
Arabada yer yok ki.
O araç gitti.
Senin kendi aracın.
Arabada yer yok mu abi?
Senin kendi aracın nerede?
Aha.
Uçtu abi o aşağı.
Hissediyorum. Az kaldı.
İyi ne güzel güzel güle o zaman.
<laughs>
Koşa koşa getirirsin artık.
Bak <laughs> bakayım şu yan araç açık mı?
Aha geldik galiba. Geldik mi?
Ha babayı geldi.
Al bunu al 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 bunu al.
Aha.
Şş, geç lan arabaya. Arabaya geç arabaya. Geç.
Gel geç geç.
Geç arabaya.
Bu. Hangi araç?
Gel gel ben.
<laughs> Adam kör lan. Daşman gel Daşman. Gel lan. Hah tamam.
Ha buna gittim. Yok bu değil, bu değil. Buna geçtim.
Lan buna bin lan. Lan bin lan.
Neredeyim lan ben?
Bin bin. Biz buna fazla mı verdik abi ya?
Burada bir şey var. Bu ne?
Lan bin bin lan araca bin araca. Kör topa.
Ha bu araç mı?
Yürüyün.
Neden indik ya?
Bu Tofaş var ya abi, osursam daha hızlı gider be. Belediyeye götürüyoruz, belediyeye. Ne çok soru sordu be. Karaya gitmiyor muyduk diyor ya.
Abi şeydekini de alacağız değil mi?
Aa, adam burada.
Galerici. Orada mı?
Hı hı, adam burada, herif burada. Bu ne lan, yerde biri yatıyor.
Vah bismillah.
Ezdim ezdim. Aa.
Abi adamları nereye bırakıyoruz?
Ya sen susmak bilmiyor musun?
Hı, hayır.
Hayır.
Adamı ezdim.
Hayır diyor ya.
Ya beni götürmeyecek misiniz karı kıza? Karı kıza götürün.
Of. Adamın arabasına bak be.
Götürün lan. Beni karı kıza götürün.
İn kardeşim arabadan.
Hadi git.
Arabadan in.
Aha kokuyu aldım. Aha aha aha.
İn lan.
Gel bizimle.
Geldik mi? Geldik mi?
Geldik geldik in.
Ha iyi. Ne taraf?
Gel. Gel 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 hele gel.
Çıkarsın maskeyi ya. Söyle çıkarsın maskeyi.
Arka arka arka. Maskeyi çıkar maskeyi. Çıkar maskeyi.
Siz çıkartın be.
Hayda. Anahtar sende mi abi?
Hah eyvallah. Benim burada ne işim var?
Kaldır elleri.
Gel bakalım, gel gel. Gel gel.
Karaya gitmeyecek miydik ya?
Gel gel, içeride içeride gel.
Gel ya içeride içeride.
Ha içeyim şunu da.
Abicim kapıyı açar mısın? Çivicilik yazıyor. Ne yapacaklar adamların? Nal mı takacaklar?
Nerede karı? Hani
Muhtemelen abi. Gelin lan.
Gelin lan.
Gel gel
karı?
Abi
burada gel.
Gir gir girin.
ben Suri.
Karı.
Girin girin. Suriye'mizi başlatmayın, girin içeri.
Bekle beni karılar. Karılar beni bekleyin. Karılar beni bekleyin.
Abi
Karılar bak şu içeride kalıyor.
Nerede?
Bir dakika. Makine Bey gelir misin?
Nerede? Açın. Tontişler. Geldim geldim tontişler.
Kapı kapandı, kapı kapandı.
Şunu giyersiniz.
Oo.
O ne lan?
La bekle, karı kız var diyor. Karı kız var.
Siz de giyin.
Ne verdi bize?
Vallahi
Bana bunları neden
Ha,
bilmiyorum ama
giydiriyorsun? Karı
suit verdi.
herhalde
kız var. Ya karı kızı götürmeyecek misiniz?
radyasyondan korunmak için abi herhalde.
Aa bak o da giydi.
Neden bunları giydiriyor?
Aa evet.
Karı kızı gitmiyor muyuz?
Geçin beyler geçin.
Hani karı? Hani karı?
Geçin içeri geçin.
Bak içeride, içeride, içeride bak
İçeri geçin içeri.
Karı yok.
içeride.
İçeride karı bak. İçeride karı.
Hani?
İçeride beyefendi bekliyor.
Yo. Ha bizim mi?
Oha oğlum.
Oha. Çivi var lan.
Çekilirsiniz, çekilirsiniz.
Aa karı.
Abi ne oluyor burada?
Çekilirsiniz.
Abi biz bir ödememizi alalım. Abi biz ödememizi alalım.
Gel bakayım. Karı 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 karı.
Of of.
Bunu
Karı
Ay boş.
bölüşürüz biz.
karı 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 karı
Vallahi.
Biz gidelim.
karı karı
Oha hala.
Biz abi gidelim.
karı
Siz ne yapacaksınız burada bu adamlara şimdi?
Evet.
Beyefendi siz ne yapacaksınız şimdi?
karı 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 karı.
Oğlum bir sus. Şşş. İçeri girersen bak bunu veririm sana bak. Sus bir.
Tamam. Karı yok mu? Ay, ay, ay.
Oha adam deli.
Biz bir adam daha getirecektik galerici. Onu da getirelim mi?
Olur olur.
Şimdi ben merak ettim ya.
Ha, tamam. Yalnız arabanızı al.
Ne yapacaksınız siz burada bunlara?
Ne yapacaksınız lan bize?
Şöyle izlesek olur mu?
Şöyle otursa masaya oturayım.
Nani nani.
Ya bomba yok mu içeri atayım şu ölsün ya.
Bir de <laughs>
Oğlum susmazsan yemin ederim atarım bunu bak.
Sizi görmüyorlar. Sizi görmüyorlar.
Aa.
İsterseniz içeriye geçip bakabilirsiniz.
Nani.
Geçin içeriye.
Oğlum siz niye bu kadar çok konuşuyorsunuz?
Aa. Lan. Lan.
Karı kız nerede?
Ha tamam. Bizi de tutukladı sandım.
Ha bu karıyı doğru.
Şimdi bir dışarıda konuşabilir miyiz sizle?
abi bir şey söyleyeyim.
Dışarıda konuşabilir miyiz?
Gel bakayım.
Ha, kilitlerini açtılar.
Gel gel gel.
Kaçmaya çalışsalar da kaçamazlar değil mi abi?
Yok yok kaçamazlar orada.
5 tane kalma.
Gel bakayım sen gel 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 gel.
Şimdi ben merak ettim. İçeridekilere ne yapacaksınız?
Bunlardan birkaç DNA örneği alıp bunları değiştirip yurt dışına satacağız. Ve üstünden gelen parayı size bölüşeceğiz.
Ne?
Ne, ya virüs mü yapacaksınız?
En az 1 milyon dolar.
Virüs mü yapacaksınız?
Evet.
Ne virüsü?
Ne verirse orası da bize kalsın. Siz sadece paranızı alın ve gidin buradan.
Tamam peki.
Peki biz bir adam daha getirsek ek ücret alır mıyız?
25 bin lira evet. Daha doğrusu dolar.
Of, o da iyi lan.
Ben kıyafetlerinizi vereyim.
Kalsın size.
Tamamdır hadi görüşürüz. Şş, Arda gel gel. Arda.
İsterseniz izleyebilirsiniz.
Neredesiniz lan? Ha bıraktılar bunlar.
Beyefendi bir gelir misiniz?
Aha geliyor.
Beyefendi bir gelir misiniz? Bizde bir şeyiniz kalmış.
Karı geliyor, karı geliyor.
Beyefendi.
Harbiden karı geliyor. Bunlar da var.
Lan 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 lan. Öldürdün mü?
Evet. Yaşıyor mu?
Bin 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 bin. Her bölüm bunu yapmazsam olmaz. Oğlum bana bir medkit bas lan. Canımı götürdün çok fena.
Medkit basayım.
Hah.
Kaç oldu abi?
100 100.
Aha, sana bastım.
Hah.
İçeridekileri kurtarsaydık abi ya. Bakardık.
Boş ver oğlum boş ver. Ben sinir oldum ona, o yüzden yaptım. Arkadaşlar biz videoyu burada noktalıyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arda senle görüşürüz kardeşim. Videoyu burada kapıyoruz.
Görüşürüz abi. Görüşürüz arkadaşlar.